Starfield'ı leakleyen abimiz Starfield'ın hani biliyorsunuz dün leak'i oldu. Adamın kendisine erken şey yaptı. <laughs> Abimiz erken alan abimiz incelemesini yapmak istemiş. O incelemesini göstermek istiyorum. Daha da leakleyeceğim demiş. Abimiz bu arada random birisi. Hiç böyle şey değil hani oyun dünyasıyla alakalı değil. Gitmiş oyunu almış. Hiç RPG'de sevmem falan diyor. Hani böyle random. Adamın incelemesi. Bunu izlememiz lazım. Çünkü yani açıkçası Starfield'ın 3 senede yaptığı marketingden daha iyi bir oyunu alma sebebi bu.
I ain't mad. That what happens. <laughs> For real. That game smooth. For all the gamers out there who want a different type of game, that's definitely something to get. It takes time. You're gonna have to read it. Can't just jump into it. You're gonna be just jumping around how I was for a minute. Todd, no offense, man. <laughs> That's a good game.
<laughs> Şey çok güzel. Todd, no offense man, that's a good game. <laughs> Kral ya.
Perfect timing. About leaving the earth and all that. It's good stuff. Pretty swift, good move. They were saying I play like a beginner because I'm not a game expert.
Millet de şey diyor. Herif bu arada eli tutmadığından yarak gibi oynuyor. <laughs> Millet de eleştirmiş. <laughs> Bunu gömmüş. Hani bir şey diyor herif, beginner demişti bana internette, beginner demişsiniz diyor. Keşke beginner deseler de herifler anasına sövdü. <laughs> Bu kumandayı tutup elini sikeyimden başladılar. Sonuna kadar gittiler.
I was just trying something out. That's a good game. Y'all don't want to miss that. Starfield for real.
<laughs> Abi diyorum ya, dünyanın en iyi review'u. İstediğin kadar marketing yap, şey planla. Bundan daha iyi marketing olmuyor abi işte. For real, for real. Gerçekten literally me ya bu adam. Ah, oyun niye böyle çıktı? Hangi çöp oyun çöp çıktı? Kafayı uzayda geziyor, tam keş hayali. <laughs> Evet. Abi düşünsene ustam, onlar yeşil böcekler mi lan? O siktir, Superman'miş. No way. For real, that's me. Of, çok iyi ya. İnşallah güzel çıkar abi. Payday 3 ha, Payday 3, Payday 3 kötü ya. Evet, Payday 3 baya kötü. Baya kötü gözüküyor. Yani tam me oh no. Baya baya kötü.
Yani hem AI'yi çok kötü. AI'yi nasıl kötü? Ya abi grafiği güzel olmasına gerek yok. Bu oyunun grafiği de çöp olsa bile oynarsın da. Bu oyunun keyifli olan şey AI'yi. Yani AI'yi kötüyse niye oynuyorum oğlum ben Payday'i? Çok kötü abi AI. Tamamen IP juicing. IP juicing de değil ustam aslında. Yani Payday 2 çünkü yıllar önce çıkan bir oyun. Kaç sene oldu oğlum Payday 2? 10 sene oldu lan. 10 seneden sonra ilk defa oyun çıkarmak bence Payday yani IP juicing değil. Sıkıntı şu. Doğru düzgün yapın oyunu. Yani adam akıllı yapsalardı keşke. Payday alsam kötü olursa satın azanıp ya da tabi edebilirsin. Little Nightmares enteresan. Little Nightmares bilmiyorum ya. Asıl oyunun yapımcısından elinden alınıp başka stüdyoya verilmesi, o stüdyonun teknik olarak hiç Little Nightmares tarzı da oyun yapmaması. Yani bilemiyorum. Satrançtan Satranç 2 çıkacakmış. Satranç 1 iptal edilmiş arkadaşlar. 1000 TL olacakmış, haberiniz olsun. Farklı stüdyo mu? Evet, farklı stüdyo. Hani Starfield FPS mi TPS mi? Yani şeyden şey değişir. Savaş sırasında büyük ihtimal TPS oynarım ben. 4 kişi co-op olacakmış. 2 kişi değil mi ya? Ben mi yanlış biliyorum? 2 kişi co-op değil mi? Ha, satranç mı? Abi satranç 5'te olacak diyorlar. Evet. Yani bayağı bildiğin ben şoka girdim. Yani ha siktir diye. Sen eskiden PC kasasından orada videonun PC kasası satışta falan diye artık yok mu? Ustam literally bir kere vardı o. O da yani siz onun stoğunu yaklaşık bir günde bitirince ama ya öyle bir bitti ki ya anlatamam bitme seviyesini. Hani böyle normalde ekran kartı falan biter ya o tür şeylerin. Her şeyi bitti. Hani ne anakart ne kasa ne RAM hiçbir şey kalmamıştı en son. Yemişti herkes, ondan sonra bitti, o kalktı yani. Biraz ama afiyet olsun. Starfield normalden premium yükseltebiliyor muyum? Evet, upgrade paketi var direkt. Starfield gameplay neye görelim? Ustam daha ne görelim? Adamlar 45 dakika gameplay gösterdiler 3 hafta önce, 4 hafta önce. Daha biraz daha gameplay göstersek oyunun YouTube videosundan izliyoruz da döneceğiz. Daha ne göstersinler herifler? İçini dışını gösterdiler. Oyun zaten haftaya çıkıyor, daha artık ne gameplay'i?
Başlık D niye bitişik? Sevenleri ayırmıyorum. 2000'de başka oyunlar bekleniyor. Var mı 2004'te şu anda beklediğimiz bir şey? Steam'den aldığım Starfield 5 gün içinde 200 TL farka değer mi? Abi ben her zaman aynı şeyi düşünüyorum. Ben olsam Steam'den almam Starfield'ı. İlla para harcayacaksam Game Pass'e upgrade alırım sadece. Ya ben sadece böyle yaparım. Çünkü 400 TL'ye Premium Edition sahip olabiliyorsunuz aslında. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Game Pass'te oyunun zaten kendisi var ve asla kalkmayacak çünkü Microsoft oyunu. Üzerine şey ekliyorsunuz. Neden modem için alınmalı mı? Steam'de de Xbox'ta da modem var. Yani şeyde de modlayabiliyorsun. Bazen modem her zaman modlanabiliyor. O dediğin şey 2,5 sene önceydi. Premium Edition dedi, değer mi o paraya? Bence değer. Bence şu yüzden değer. Yıllık şey o 4 premium versiyonda erken oynamak için değmez. 5 gün erken oynamak için bence değmez ama en önemlisi expansion paketi veriyorlar. Ve Bethesda'yı her ne kadar gömsem de expansion paketleri never miss abi heriflerin. Expansion paketleri oyundan daha güzel hikayeleri var genellikle. Özellikle Fallout 3'ün expansion paketlerinin her biri oyundan 10 kat daha iyi hikayesi var. Ya o yüzden ben olsam şey yaparım. 4'ü övmeyeceğim çünkü 4 yani 4 bu yayında 4 övülmeyecek. Yani şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela nerede Starfield? Ha ben tabii dolarda şeydeyim. Yeni Zelanda'dayım şu anda da. Buradan hem bir de indirimli alıyorsunuz. Premium Edition upgrade alıp upgrade alacaksınız sadece. Kuzen orada da. O upgrade Xbox'a etki ediyor mu? Ediyor tabii. Niye etmesin? 500 TL'ymiş. Game Pass'in varsa %10 indirimim var. 450 TL'ye denk geliyor yani. Steam'de upgrade yok değil mi? Steam'de upgrade var diye biliyorum. Bakayım. Yokmuş. Steam'de iade edip Digital Premium alırsın. Ama yani ustam, ne bu Steam aşkı ya? Yani ucuz halledebileceğin şeyi kasma be ustam. Gamer'ın olmayı istemiyorum. Hem PC hem konsol Ultimate mı? Her türlü Ultimate alın abi. Ultimate her türlü daha iyi bence. Worth it. Kütüphane yapmak. Abi yani ya, geriye dönüp kaç oyun oynuyorsun oğlum? Kaç oyun oynuyorsun? Yani kendini kandırma, kütüphane falan siktir et abi. Türkiye'de ekonomik olarak o noktada değiliz. Ucuza maksimumu yap. Bir de illa kütüphane olarak istiyorsan yıllar sonra indirime girecek. İndirime gelince çekersin. Hani yani benim gibi dünya Türkiye'nin en büyük hentai kütüphanesi yoksa bilmiyorum, boş bence açıkçası.
Tabii. Aynen öyle. Üzerine Game Pass'i 580 TL'ye aldım. Aa mis. Mis ustam ya. Gerçekten. İyi götümü yırttım ama iyi oldu. İyi, herkes oynasın abi. Oynasın oğlum herkes oyun. Erken oynasın. Az para versin. Ya ben ondan, o olaydan memnunum açıkçası. Sen Starfield co-op olmalı mıydı? Hayır. Her şeyi online yapmaya gerek yok. Bazen de oynayalım abi. Dert etmeden oynayalım bazen de ya. Texas Game Pass'te var mı? Var var zaten, o yüzden oynuyorum. Ulan çok da zevkli oyun ya. Vallahi yani. Hiç bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Aa, inanılmaz keyifli oyun. Starfield'ı seni en çok heyecanlandıran. Abi Starfield neye benziyor biliyor musun? Ne heyecanlandırıyor beni Starfield'da? Abi Starfield kendi kararlarının daha doğrusu kendi hikayeni yazabildiğim bir Mass Effect oyunu gibi geliyor bana. Ve bu direkt yani benim hayalim gibi bir şey. Bunu yapabilirlerse hayatımda oynadığım en iyi oyun olur. Direkt. Yani 10 üzerinden 10 veririm. Hayatımda oynadığım en iyi oyun derim. Çok net. Çünkü ben Mass Effect'i çok severim. Mass Effect benim en iyi, en sevdiğim oyunlarda ilk 5'e girer. Ama yani o evrende, o kafada kendi hikayeni çizebildiğin, kendi hikayeni yaratabildiğin bir oyun gelirse yani ayrı bir seviye olur. BG3 kadar RPG olamaz. O kadar olmasına gerek yok oğlum. Yine kendi hikayemi ürettiğim sürece bence sıkıntı yok. Ya çünkü şu ana kadar ya dediklerini yapabilirlerse, dediklerini gösterebilirlerse çok güzel olacak. Bakalım ama. Bakalım. Starfield oynamadım. Oynadım. Starfield oynamadım. Ben erken kodu almadım. Çünkü erken kodu alırsam oynayamıyorum zaten. Çünkü yayında oynamak istediğim için, ilk defa yayında görmek istediğim için ürünleri, oyunu şey yapamıyorum. Ya çok şey oluyor. Önceden oynayıp ondan sonra yayında no way, aman Allah'ım. Starfield'ın Immortal'da benim gibi optimizasyon patlar mı? O kadar patlamaz. Yok. O kadar modern bir motor değil bu. Evet, motoru geliştirdiler bayağı ama ya o kadar modern bir şey değil. O çok düşündüğünüz kadar olmayacak. Kimler vermişti TR'de? Biliyorum da söylemem. Niye bir söyleyeyim? Beyefendi olmuş. İyi olmuş. Sıra çok kanser ediyor. FS3 Nvidia ekran kartlarına gelecek mi? FS3 hakkında hiç bilgimiz yok. Bakalım. Çıksın da. Şeyle beraber çıkacak diyorlar işte. İlk günden yer miyiz nude modu? Abi oyun çıkmadan önce nude modu gelir. Onu söyleyeyim. Oyun çıkmadan büyük ihtimalle Insta gelir yani. Tabii patlatsa ama hiçbiri patlatacak.
Yani ya AMD işbirliği patlatmaz da AMD ya şöyle bir şey var abi, şey izliyor. Mesela Star Wars'u patlatan AMD işbirliği değildi. Ama Star Wars'u kurtaramayan şey AMD işbirliğiydi. En büyük sıkıntı oydu. Hani Nvidia DLSS olsaydı büyük ihtimalle oynayanların %80'i, PC'de oynayanların %80'i naz yapmayacaktı. Çünkü DLSS açacaktım. Takılacaktım. RTX 3.5'u dün konuştuk. Starfield PC ne zaman patlar? Patlamaz ya. Starfield düşündüğünüz kadar sistem yoracak bir oyun olmayacak bu arada. Ya ben öyle düşünüyorum. Bu tabi ya emin değilim ama Xbox, PlayStation geçilen bir oyun PC aşırı yormasın artık yani. Abi hiç şey değil bu arada. Tam tersine şöyle anlatayım. Bu iPhone ve Android gibi düşün. iPhone ve Android gibi düşün. Şimdi PC'de, Android'de mesela bir şey yazarken milyonlarca şey var. Android telefon var. Hepsini optimize etmen lazım. Hepsini düşünmen lazım. Farklı speklerden, farklı şeylerden. Mesela adam 4090 takıyor ama gidiyor 8 GB RAM takıyor. Bu herif de var. Yani optimizasyon, PC optimizasyon çok daha zor. Konsol optimizasyon çok basit çünkü dünyada PlayStation 5'e sahip olan herkes de aynı. RAM aynı, işlemciye giden bus length aynı, kullanabileceğim bandwidth aynı, ekran kart her şeyi aynı. Birebir. O yüzden konsola her zaman şey yapmak çok kolay. PlayStation sabit sistemden var olması daha iyi olmaz mı o zaman? Kimse öyle bir şey istemiyor ama. Yani kimse şu yüzden öyle bir şey istemiyor. Valve bunu denedi. Steam Machines diye bir kavram vardı bir ara. <laughs> Steam Machines kimsenin böyle bir şey istemediğini gösterdi insanlara. Steam Machine çok güçsüz. Steam Machine'in çok güçlüleri vardı bu arada. İnanılmaz güçlüleri vardı. Hemen abone olun.